Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bugün çok güzel bir video ile yine her zaman olduğu gibi zaten karşınızdayız. Bugün arkadaşlar kamera arkasındaki Oğuz arkadaşım da videoya eşlik etti. Bugün kızların yanına gidiyoruz ve onlara diyoruz ki çok güzel bir kız arkadaşım var. Yani o kız arkadaşımı onu burada kaybettim diyoruz. Telefondan onun resmini gösterirken tık ön kamerayı açarız ve onu gösteriyoruz. Kendisini görüyor. Bakalım o anda tepkisi ne olacak kız arkadaşımızın. Umarım çok güzel tepki olur. Oğuz'un Instagram'ı burada, benim Instagram'ım burada. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim ve videoya geçmeden önce de lütfen videomuzu beğeniyorsunuz ve yorum atmayı da unutmayın. Zaten kanala abonesinizdir. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Pardon, buralarda bir kız vardı da böyle üstü siyah giyinimli ama altında ne vardı tam olarak bilmiyorum. Üstü siyahlı bir kız gördünüz mü?
Hayır.
Ya kız böyle şeydi, çok güzeldi. Hani gözleri böyle bayağı iyiydi, böyle Allah Allah falan filan. Dudakları kiraz gibiydi, böyle kıpkırmızıydı.
Allah.
Evet, yanakları da böyle tam sıkmalıktı da. Öyle bir kızdı, çok güzel bir kızdı da nerede onu kaybettim işte, göremedim şu an.
Tüh.
Size göstersem acaba,
Tabii yardımcı olayım.
eğer gördüyseniz, görmüş olmayı.
Göster bakalım, göster.
Tamam. Şu galiba. Bir dakika dur, bu değil, açamadım. Şu galiba. O güzel kız sensin.
Bu çok iyiydi.
Gitme. Gel. Orada ne var? Bu çok muydu?
İyiydi sanki.
Yani şey, aslında tanışma bahanesi derler ya genelde.
Sen çok fenasın.
Değilim ya. Fena halim değil yani. Ayıptır sonrası, burada kim bekliyorsun?
Arkadaşımı bekliyorum.
Erkek mi kız mı?
Kız.
Başarılı o zaman. Kalp kalp benden sana.
Çok iyi.
Şey, ne zaman gelecek?
Teşekkür ederim. Ah, belli değil, bilmiyorum.
Şu güneş hala gitmedi ama şu güneş hala gitse de buralar ışıl ışıl olacak. Çünkü sen her yeri aydınlatıyorsun. Yani <clears throat> aydınlatmaya da devam ediyorsun ve şu an beni o kadar büyüledin ki kendimi senden alamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Yapma şunu.
Neden yapmayayım?
<laughs> Kalsın, yapma şunu. Vay anasını ya.
Ama gerçekten bak bize bakıyor.
Sen nereden çıktın? <laughs>
Sürpriz yumurtadan çıktım. O sarı yumurta var ya, dışı çikolatalı. Oradan aldılar. Şey yaptılar.
Ne istiyorsun şimdi?
Sana nasıl irtibat kurabilirim daha sonrasında? Ben şu an çok ağlarım yoksa senden ayrılırsam yani.
Allah Allah.
Hı.
Bilemedim.
Ha dur, numaramı yazayım falan dermişim.
<laughs> Yaz o zaman.
<laughs> Cidden mi?
Ha.
Yemin et. Kimseye vermeyeceksin.
İyi yaz.
Var lan, yazıyorum.
<laughs>
İsmin ne? Bir şey söyle. Hiç canın acımadı mı?
Ne gibi?
Cennetten düşerken. Hani cennetten düşüyorsun da canın acımıyor. Gerçekten çok garip.
Sen çok fenasın. Yapma şunları, tamam.
Tamam. <laughs> Tamam.
Oturabilir miyim? Tabii. Bir de şey soracağım ya. Benim oturdum böyle zamansız oturdum. Çok özür dilerim sizi böldüm ama benim bir kız arkadaşım vardı. Burada buluşacaktım. Buluşacak mıydım onu da bilmiyorum aslında. Bayağıdır bir yerde çok güzel bir kız. Böyle çok tatlı bir kız. Bayağı böyle sevecen bir kız. Bayağı da tatlı. Nasıl, ne denir ona, sempatik bir kız. Ama onu bulamadım. Acaba siz görmüş olabilir misiniz onu? Göstersem resmini ya da videosunu falan.
Yani görsek de unutmuşuzdur herhalde ama bir bakalım istiyorsan.
Görseniz de unutmuş olabilirsiniz. He, anladım. Göstereyim mi? Bir dakika. Şu kız var ya, mesela o güzel kız. Ve şurada da var. Aa, iki taneymiş hatta.
Teşekkür ederim.
Yani bu çok güzel bir kız cidden. Bunlar. Böyle bunlar değil, evet, iki kişi olduğu için. Çok da tatlılar. Ben şeyi çok merak ediyorum mesela. O güzel kızların sevgilisi var mı? Düşünceler şu an. <laughs> Büyük ihtimalle ikinizin de var ya da flört aşamasındasınız değil mi? Sana yapayım, seni geçen de BİM'de gördüm.
Bim mi?
Hangi?
Hangi bim?
Ha, kalbimde olacaktı. Güzel. <laughs> Şey olmuş olabilir biraz. Ergen tiplemesi olur ya böyle komik espriler. Tam becerememiş olabilirim ama bence kalbimde güzel bir şeydi mesela. Dur mesela bak.
Söyle hani siz de sevdiğiniz çocuğa falan yaz.
Şu, aynen sevdiğiniz çocuğa yazarsınız. Bir de şu mesela güneş vardı ya. Mesela o gidecek birazdan. Ama yine buralar ışıl ışıl olacak. Çünkü neden siz varsınız burada? <laughs> Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Bunların hepsinden aklıma yazdım, yazacağım birazdan.
Evet. Ben de zaten kimseye söylemiyorum da. Şey kullanıyor musunuz siz ya? Mail adresiniz var mı?
Var.
Ha, ödev falan atıyorlar mı size orada? Ben de ödev yazmak için mail ya da Instagram'dan da yazabilirim şeyinize.
Gelecek konu.
Ödevimizi. Ödev vardı benim bir ödevim, hani yardım ederseniz güzel olur.
Yani bilmiyorum genel olarak.
Ha, kullanmıyoruz. Sen kullanıyor musun kanka?
Ederiz.
<laughs> Sen mi edeceksin?
Ederim.
Tamam. Alayım mı cidden?
Al.
<laughs> Sen bu niye bu kadar çok gülüyor? Arkadaşın iyi mi?
İyi bence afalladık çünkü neye uğradığımızı şaşırdık.
Ha, afalladınız. Ben gidiyorum. Güzel kızlar oturmaya devam eder. Çat sahneye giriyor. Gidiyor.
Görüşürüz.
Ben giderken arkamdan gülecek misiniz? Hayır. Gülmezsiniz umarım.
Yani bilmiyoruz.
Tamam. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Pardon, birini mi bekliyordunuz acaba?
Hayır.
Ya ben size bir şey soracağım. Ben bugün bir arkadaşımla konuştum da Instagram'dan, daha çok yeni tanıştığım bir kız. Ve bugün burada buluşacağımızı söyledi. Burası Rıhtım sanırım, doğru değil mi? Evet, Rıhtım'da buluşacağımızı söyledi. Çok da güzel bir kız, çok tatlı bir kız. Böyle sarışın, ne bileyim böyle al yanaklı, öyle yanakları kırmızı falan, siyah şapkası var. Hatta bir resmini göstersem acaba belki buralardan geçmiştir, görmüşsünüzdür. Olabilir mi? Şöyle göstereyim. Bu kız, gördünüz mü?
Ya.
Ya o kız sensin.
Sabahtan beri seni arıyorum ben.
Ya.
Evet. <laughs> Bu arada gizli buzlanma falan mısın? Fark etmeden düştüm de.
Ya.
<laughs>
İyiydi bu. Bu iyiydi.
Eyvallah eyvallah. Gerçekten kimse beklemiyor musun?
Yok.
Tek başına mı oturuyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, beraber çıkaralım mı? Olur mu? Bugün eşlik edeyim ben sana. Niye yalnız oturuyorsun? O zaman Instagram'ını ver. Bir ara belki otururuz, bir şeyler yaparız. Olur mu?
Vermesem. <laughs> Verme.
Neden? Peki.
Videoyu şu anda burada bölüyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar izleyenler arkadaşlarım varsa şu anda yorum kısmına ne yazıyorlar? Sevme beni, severim seni yazıyorsunuz. Hemen videomuza devam edelim. Pardon. Burada bir şey varmış da boğa heykeli mi ne varmış? Onu biliyor musunuz nerede tam olarak?
Tarafta. Yukarı doğru yürümeniz gerek.
Ha, buradan gitmem gerekiyor. Buradan bir yere gidebiliyor muyum?
Buradan Moda sahile gider.
Ha, Moda sahilde de olabilir. Benim bir çok güzel bir takip ettiğim böyle bir kız arkadaşım var da böyle çok tatlı, çok güzel. Hani ne kadar güzel anlatamam şimdi. Ya, o derece çok güzel. Çok sempatik böyle yanakları böyle tam sıkmalık falan filan. İşte o kızı acaba gördün mü daha önce buralarda bir yerde? Ya da kızı göstersem tanır mısın acaba?
Telefonla konuşuyordum ama bir bakayım.
Ha, olur. Bir göstereyim belki tanırsın. Çok güzel kız gerçekten. Hani o kadar da bir güzellik yani çok o kadarı fazla gerçekten. Gelsene bir. Bak şu kız. O güzel kız sensin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani senin kadar da güzel bir kız yani görmedim, bilmiyorum. Birazcık yavşak gibi oldum ama. <laughs> İşte ben bu güzel kızı arıyordum. Gösterdim hani.
Kolay gelsin.
O sendin işte. Ben de diyordum acaba o modada mıydı? Sen oradan mı geldin buraya?
<laughs> Moda'dan geldim.
Ha, aa, o zaman bak nasıl. Asıl evet.
O zaman
<laughs> Seni görmüşüm. Demek ki senmişsin o. Erkek arkadaşını mı bekliyorsun?
yok hayır, yalnızım.
Niye yalnızsın? Yani yalnız bu doğa yalnız.
Yalnızım <laughs> yani. Bu sorunun muhatabı ben değilim.
Ha, ona sormamız lazım.
Diğer erkekler <laughs> aynen.
Ha. Kötü oldu. Ben de yalnızım biliyor musun? Kız arkadaşım beni terk etti yani.
Barışırsınız.
Ben seninle barışmak istiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Ya ben burada bir arkadaşımı arıyorum da burada buluşacağımızı söyledi. Burası Rıhtım değil mi? Kadıköy Rıhtım.
Evet.
Evet, burada buluşacağımızı söyledi. Böyle bir güneş gözlüğü takıyor. Böyle bir beyaz üstü var, siyah pantolonu var. Böyle çok güzel bir gözlüğü var. Çok tatlı, çok güzel bir kadın. Gördün mü hiç buralarda? Yani tam buralarda olacağını söyledi.
Bilmem, görmüş olabilirim.
Bir saattir falan yaklaşık onu bekliyorum.
Yani
Hala göremedim ya.
ben çoğu zaman burada oturuyorum zaten. Belki görmüşümdür.
Ha, bir resmini göstersem belki tanırsın.
Ha, olabilir.
Bak şu kız.
Ya.
<laughs>
<laughs>
O güzel sensin, o kız sensin.
Teşekkür ederim.
Diyordun bu arada.
Yok hayır, birini beklemiyorum.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır.
Erkek arkadaşın falan var mı?
Yok.
Yok mu? Aa, süper.
Kullanmıyorum.
<laughs> Neden? Ben de kullanmıyorum zaten, boş ver ya.
Zararları var. En mantıklısı.
Çok hiç gerekli değil, değil mi?
Evet.
İletişim numaranı falan alabilirsem yani Instagram olur, numara olur.
Yok hayır, ben herkese telefon numaramı vermiyorum.
Tam Instagram'ını alayım, Instagram'dan takipleşelim, olmaz mı?
Teşekkürler. Gerek yok, teşekkür ederim.
Şöyle gidebilirim istiyorsan. Şuradan veya buradan.
İki tarafta da yol var, seçebilirsin.
Ha, ben böyle gidiyorum.
Sen?
Tamam mı?
Bir tane daha güzel kızı çeken bir kamera var. Sana bir kamera şakası yapıyorduk da aslında. YouTube kanalımız var bizim YouTube'da Eren Kıştan adına. El sallayalım beraber. <laughs> Peki bunu YouTube'da yayınlama şansın var mı bu videoyu?
Tabii ki, tabii ki.
Zaten kötü bir şey de yoktu.
Evet.
Çok da güzel videoydu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çöpün kenarında bir kamera var ya, aynen. <laughs> El sallayalım beraber. Peki bunu yayınlamada bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yayınlayabilirim değil mi YouTube'da? Tamam, süpersiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma da hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve abone ol butonu yanındaki de zil butonunu açaraktan da, yani bildirim tuşuna basaraktan da videolarda anında haberdar olabilirsin sen kankam. Ve bu arada geçen videomuza yapılan en güzel yorumu şu an burada görüyorsunuz. Siz de bu videoya en güzel yorum yaparak diğer videoda çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun artık. Yeter ya. Ve yayınlanmayan sahneleri arkadaşlar Instagram hesabımızdan yayınlıyoruz. Instagram hesabımız da buralarda çıktı zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Karısının bir tanesi. Çat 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 çat. Oğlum bir TikToker kız var. Çok güzel ya, Yağmur muydu neydi? Bir TikToker kız var böyle çat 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 yapıyor. Çok güzel karı ya. Gel beraber. Arkadaşlar videoda oynayan diğer arkadaşım Oğuz burada.